Merhaba arkadaşlar. Doğal havuzu bulduk. Çok güzel bir yer. Ee, konumu sizden paylaşacağım. Ama öncelikle öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Yani bir teşekkür ederseniz güzel olur. Her açıdan çekiyoruz burayı. Rahatça bulun diye yeri. Biz çok zor bulduk. Ve şu an doğal havuzdan çıktım. Doğal havuzdan çıktım. Arabayı bıraktığım yere doğru yürüyeceğim. Yani yolu göstereceğim size. Nasıl indik buraya. Nasıl geliniyor. Yol nasıl. İzleyin. Beğenin. Yorum yapın. Abone olun. Teşekkürler.